Tımarhanede bu hafta. Şeytanın ismini vermek istemeyeceğim birilerini gördüğünde Allah sen üstad sen önden buyur dediği bir haftaydı. Ben normale göre biraz kibar ifade ettim. Aslında şuraya şu daha güzel giderdi dediğim beyin jimnastiğini şuraya bırakıyorum. Bu hafta biraz size Kamil abiden söz etmek istiyorum. MHP Kütahya Belediye Başkanı, bir önceki dönem belediye başkanı olan, şimdi yeniden aday olan Kamil abimi kastederek diyor ki:
Kütahya'yı eğer en ufak ihmalimiz yüzünden yeniden hırsızlara teslim edersek arkadaşlar bu şehri terk etmemiz lazım.
Kamil abim de diyor ben tek olarak üstüme alınmadım.
Sadece benim nezdimde değil, hırsızlık suçlaması AK Parti'ye atılan, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan atılıyor. AK Parti kadrolarına atılıyor.
Kamil abim, canım abim, güzel abim, insanın aklına türlü türlü şeyler getiriyorsun. Hayır deyince de biz kabahatli olacağız. Gadasını aldığım şey derler. Fesat bu tımarhane izleyicisi biliyorum. Derler AKP'li eski belediye başkanı hırsız deyince lafı döndürdü dolaştırdı kendi partisine getirdi. Yetmedi, Cumhurbaşkanına getirdi. Derler ne oldu, çağrışım mı yaptı? Çünkü biliyorsun haksız yere neler ettiler size.
AK Parti geldiği zaman onların dosyalarının açılacağını zannediyor herhalde. O açıldığı zaman da zaten ben burada duramam diyor. Terk ederim giderim diyor. Bunu herhalde kastettiğini ben düşünüyorum.
Herhalde onu kastetmiştir kral. Çünkü biliyorsun dosyalar açılsa neler neler. Ama Kamil abim feraset sahibi bir insan olduğu için hop yükleniyor Alim Bey'e. Bak bakalım hele sen bana diyor. Senin kız belediyenin eş başkanı mı?
İlk geldiğinde belediyenin eş başkanı gibi ama sen ona oda veriyorsun, altına araba veriyorsun ve bir sürü müdürleri onun dosyaları elinde onun odasında bekletiyorsun ve bunlar ayyuka çıkınca da ağır cezada yargılanıyorsun. Yani biz bunları hiç dile getirdik mi? İşte önümüzdeki günlerde 300 milyonluk ihalelerin 28'inde yapılacağını söylüyorlar. Ne kaçırıyorsun belediyeden?
Bak şimdi ünlü bir düşünür devlet büyüğümüzün yıllar önce söylediği bir söz düştü aklıma.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ve hortumu kanalizasyon borularını bağladılar.
Hey gidi koca yürek be. Laf lafı laf yine açtı biliyorsun. Devlet dayıcım sizin odada duran 17.25'te sabitlenen bir saat vardı. Sahi ne oldu o saate ya? Duru mu?
Türkiye'nin 9 ayrı bölgesinde hırsızlığı, soygunu ve rüşveti cesaretle anlatacağız.
Neyse ki reis geçen yıl bu tartışmalara son noktayı koymuştu.
Yolsuzlukların olmadığı, rüşvetin olmadığı, yoksulluğun Allah'ın izniyle olmayacağı bir Türkiye'yi biz hallederiz. Bunu biz yaparız.
Tam burada hepinizi bir iç çekmeye davet ediyorum. Çünkü kendim içime içime çekiyorum. Dilinin ucuna gelir de gelmesin. Takmayın böyle şeyleri kafanıza ya. Bu hafta içinize su serpti. Dedi biliyorum sıkıntım var. Dedi biliyorum yok. Adeta dedemin mirasından bahşettiğim paralar yetmiyor. Eriyip gidiyor.
Yılın ikinci yarısından itibaren enflasyonun düşmeye başlamasıyla elimiz biraz daha rahatlayacak.
Çünkü yüksek enflasyon ortamında ne verirsek verelim dipsiz kuyu misali kaybolup gidiyor.
Bak canın kardeşin sana bir öneriyle geldi. Reisten aldıysan pası bu hafta kendisini referans göstermeni öneriyorum. Şimdi bir yudum al. Senin şu ödemen gereken bu ayki taksidi düşün. Ulan nereden hatırlattın şimdi o taksidi deme. Ay başı geliyor. Gülüm biraz sabredersen kısa zaman sonra elim rahatlayacak. Çünkü benim de aldığım eriyip gidiyor. Yoksa ben güzel abimi üzer miyim? Bu gibi konularda aldığımız yanıtları dürmek suretiyle nereye gönderdiğimizi hatırladım. Aman neyse ki derdini veren AKP dermanını da buluyordu. 10 bin lira aldığım maaş yetmedi mi? Hayır normalde yeter de hadi yetmedi. Kıçın örümcek mi bağladı? Ya o iş bizde.
Bir şey yapmamız lazım. Domates mi yetiştiririz, su mu satarız, başka bir şey mi alıp satarız? Yani aile ekonomimize 10 bin lira gelir getirecek de ikinci ek bir iş. Daha önce hatırlıyorum ben 80'li yıllarda öğretmen okul bittikten sonra simit satıyordu, su satıyordu akşamları veya mesai saatleri sonunda.
Bu da mı olmadı? Ulan bak yerim dar diye yapmayacaktım. Şak bir öneri daha diyorlar.
Kredi Kooperatif marketlerinde, Türk Hava Yolları'nda, sinema ve tiyatrolarda, PTT Kargo'da, Devlet Demiryolları'nda emeklilere özel indirimler ve kampanyalar başlatacağız.
Valla THY'de yapacağı indirim zaten bütün emekliler dört gözle bekliyordu. Avrupa'da et falan ucuzmuş. O Avrupa'daki ucuz et fiyatlarından faydalanmak için bu ucuzlatılmış biletlerle Avrupa'ya uçup et alıp gelmeyi düşüneceğiz herhalde.
Yani Sayın Bakan şey diyorsunuz, ayranınız yok içmeye, tahterevanla gidin. O zaman da acaba şöyle bir yanıt mı alırsınız? Bizim kıçımıza yılan kaçmış, çıkaracak leylek arıyoruz. Sen ne anlatıyorsun? Ama yine de siz bilirsiniz. Ah kardeşlerim, bu hafta bir duygulandım biliyor musunuz? Gündüz kuşaklarında kim kimin dıdısıyla ne münasebete girmiş izlerken şak arada bir reklam. AKP eski Türkiye'nin hastane zulmünü anlatıyor. Oo diyor, artık şehir hastaneleri var. Öyle 3-5 yataklı odalar yok. Sobalı evler yok. Su kuyrukları yok. Evlenenlerin derdi yok. Niye? Çeyiz kartı var. Filmin sonuna doğru bir isim çıkıyor ve alttan yükselen o şarkı.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Keşke sadece hatıran yetse be reis diyebilirsin ama oraya daha gelme. Ulan ne hatıralar ne hatıralar. Hatıran yeter tabi. Bazen bir ekmek kavgasında,
Çalışmak zorundayız. Ameliyat oldum, parmağım kesildi. Affedersin, onun için sancı içinde ama çalış. Sağ ol. Bize ilgilendiği için teşekkür ederim.
bazen bir çiftçinin isyanında,
Bir donumuz kaldı bacağımızda, satılmadı. İnşallah onu da elimizden alırlar.
Bazen de barınamayan bir gence verdiğin ayarda hatırlarız.
Çok net, çok açık taleplerimiz var. Barınamıyoruz.
Maalesef yalan, yanlış, hiç ilgisi alakası olmayan kişileri güya bankların üzerine yatırarak Türkiye'de şu anda yurt yokmuş diye bu tür böyle yalan yanlış kampanyalar sürdürülüyor. Yalan söylüyorsunuz. Hayatınız yalan.
Bazen yoksulluğa mahkum ettiklerinizin boğazımızda bıraktığı öfkede hatırlarız.
Çalışamadım, ekmek bulamadım. Namerdim yalan söylüyorsam. Fabrikaya iş bakmaya gittim. Orada kapının önündeki ekmeği aldım geldim. Adamdan rica ettim, dedim ki ben bunu dedim bizim tavuklarımız var onlara götüreceğim dedim. Yalan söyledim, getirdim. Eşim hiç üşenmeden onu yaptı, beraber oturduk yedik.
Bazen 7'den 70'e ders sahibi yaptıklarının kızgınlıklarında.
Ben anneme 1,5 sene boyunca gazetelerden iş ilanı aradım ya. Arkadaşlarımdan gazete toplayıp iş ilanlarına bakıyordum ya. Görev bak, saçımda 18 tane ak var ya. Arkadaşlarım da böyle. 15 yaşında benle eşit arkadaşım 3 ay boyunca şu aşağıdaki kafede çalıştı.
Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de muhakkak sizi biraz korku, biraz açlık ve mallardan, canlardan, ürünlerden biraz eksiltmekle deneriz, sabredenlere müjdele. Bu şekilde buyurmaktadır.
Sonra biz sınanmalara doyamazken bazı zenginlikler düşer aklımıza.
Oğlunuzun burslu okuması ama ona rağmen şimdi çok volümlü bir iş yapması değil mi? Böyle bir ideal, gemi alması mesela. Gemi dediğinde kayık gibi bir şey değil ki başbakan. Koca gemi milyon.
Bir dakika ya.
Çok para yani.
Şimdi Kadir'cim, şimdi gemi var, gemicik var.
Gemicik mi efendim sizinki?
Şimdi bir dakika ona geleceğim. Bir de bunun sıfırı var, eskisi var. Şimdi siz kalkar 15, 16, 17 yaşında bir gemi alır ve bu gemi de küçük bir, yani o gemiciklerden olursa ve bunun da ödeme koşulları gayet iyi olursa, kredi sistemi falan gayet iyi olursa, kendi kendine hatta ödeyebilecek bir noktada olursa niye alınmasın? Kalkar 300, 400, 500 bin dolar peşinatla bir gemi alabiliyor. Ondan sonra taksidini de bu gemi kendisi ödeyebiliyorsa bunu yapabilirsiniz.
İyiymiş, biz de yapalım başbakan.
Yapın, bulabilirseniz yapın.
Ah ulan dersin, bir kendi kendine ödeyen gemicikte gözümüz yok da bir ekmek zammı kavgamız var. Orada da sermayeye kalkan olur coplar.
Kazandığım parayla gidip Migros'tan alışveriş yapamıyorum. Elimle alıp götürüp taşıdığım ürünleri koyduğum, sevkiyatını yaptığım ürünleri alamıyorum. Bir ekmek parası istiyorum. Ben ödeyebileceğim bir doğalgaz, bir elektrik faturası istiyorum.
Yani kiminin kaderine zenginlik düşerken kiminin fıtratı da ölüm olur. Sonra iknalar yankılanır kulaklarda.
Biz kader planına inanmış insanlar.
Tam dilimize gelir bazı sözler. Bir bakarız eller şehit tabutunda. Döneriz bir seçim meydanında elde Kur'an. Yetmez. Hatrımıza düşer camideki bazı mitingler.
Gelince Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kaldıracaklarmış.
Yangında, depremde, selde bir afet olarak üzerimize çöküşü hatırlarız.
İlacım olur Allah'ım.
Bunların anlattığı gibi değil. Yok ben işte Türk Hava Kurumu'nun uçakları varmış da neye göre söylüyorsun bunu? Neyi biliyorsun da söylüyorsun? Türk Hava Kurumu'nun şu anda elinde buralarda rahatlıkla kullanılabilecek uçak falan yok.
Ulan içimizden geçmişler, bu kadar hatıra yeter diyenler. Sana bana ne yapar kardeşim buncası? İnanır mısın? Hiçbir hizmetten kaçınmadılar. Ne yiyeceğine ne içeceğine, kiminle sevişeceğine, kaç çocuk yapacağına. Yani her şeye tak şak ne gerekiyorsa onu yaptılar.
Hep söylerim ya, kuru ve sulu, bunlardan kurtulmak lazım. Müzikle ilgili sınırlamayı da daha ileri bir saat olan 24'e çekiyoruz. Kusura bakmasınlar. Gece kimsenin kimseyi rahatsız etmeye hakkı.
Dur, daha biter mi? Hatıranız yetmez mi ya? Fillerin tepişirken gariban askerlerin köprüde nasıl ezildiğini.
Okullar için yer istedi, verdik. Uluslararası camiada davet ettiler. Devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına bunları biz refere ettik. Olimpiyat dediler, her türlü desteği verdik. Ne nankörlük bu ya. Ne istediğinizde alamadık.
Savcısı olduğunuz davalarda haksızlığa uğradığı için canına kıyan Ali Tatar'ı, yuhalattığınız anneleri, tanımadığınız yargıyı, gezi yalanlarınızı.
Dolmabahçe Camii, Bezmi Alem Valide Sultan, ayakkabılarla caminin içine gireceksiniz. Caminin müezzinini tehdit edeceksiniz. Böyle bir şey olmadı. Ne olmadı ya? Bütün görüntüleri
Yani ne hatıralar ne hatıralar. Mesela İstanbul'un her sokak arasında sizi hatırlarız. Kevgire döndürdüğünüz sınırların sonuçlarını görürüz. Sahibinden az kullanılmış kimliğimizin 3 kuruşa nasıl peşkeş çekildiğini, ne olursan ol gel dediğiniz dünyanın mafyasına, baronuna karşı yüce gönüllülüğünüzü nasıl unuturuz? Hep hatırımızda. Yani bize, sevgiden yorgun düşmüş milyonlarca insana gitseniz bile hatıranız yeter.
Nankörlük yapma, otur otur. Nankörlük yapma, otur. Ekmek bulamazsınız yemeğe. Ekmek gelir, ondan sonra da ekmeği tepersiniz.
Nasıl unutur insan döneminizin çiçek gibi bakanlarını? İnsan unutur mu ya kendi bakanlığına dezenfektan satan, kendi bakanlığını Ticaret Bakanı'nı? Ya o sarayı, sarayın içindeki o günlük saltanatı, bizim sağlığımızı düşündüğünüz o karışımları.
Her akşam yatarken manda yoğurdu. Onun içine şöyle Medine hurması doğrarım. Ona biraz çay kaşığı kestane balı ve bir de içine yulaf atarım.
Siz bu öneriyi yaparken çok affedersiniz şemsiyenin bizde gidecek yeri kalmamasını. Ne hatıralar ne hatıralar. Şule şunu da unuttun. Ya 22 yılı bir videoya sığdıramam. Ama sen 22 yılı cebine koyup işini bilirsin. Ne diyorduk? Memlekete küsülmez. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.